Arkadaşlar bugün yine görev yaparak para kazanabileceğiniz bir sistem geldi. İsmi Trafigura. Burada arkadaşlar 10 dolar attığınızda günlük 3,5 dolar veriyor. Sisteme baktığımda riskli bir sistem gibi görünüyor. İsterseniz girebilirsiniz. Şuradan dilimizi hemen İngilizce, Türkçe'ye çevirerek tanıtımımıza başlayacağım. Şimdi burada arkadaşlar bir e-posta yazıyoruz. Sonrasında bir şifre ve sonrasında davet kodumu görüyor olacaksınız. Buradan üye olmak tuşuna bastığınızda direkt üye oluyorsunuz. Hemen giriş yapalım. Girdiğinizde normal olarak infoyu da görüyor olacaksınız. Minimum 9 dolar diyor. Diğer yerde de 10 yazıyor. Ben VIP 2 aldığım için tam bilmiyorum. Yine burada gruplarından öğrenebilirsiniz. Şimdi 4 tane A seviye arkadaşınızı VIP yerine yeniden doldurmaya davet edin. 3.2 kazanın diyor arkadaşlar. Yine 4A seviyesi arkadaşınız VIP 2 alırsa günlük 14 dolar tutarında VIP 2 gelecek. Ben direkt VIP 2 aldım. Burada yine alışveriş merkezi müşteri hizmetleri var. Buradan da ulaşabilirsiniz dostlarım. Sonrasında hemen bakalım. Bakın burada 10 dolar diyor. Orada 9 dolar diyor. Hani riske atmamak için 10 dolar atmanız lazım. Sonrasında yine 28 dolara günlük gelir 13,5 dolar diyor. Ben buradan deneyeceğim hemen VIP 2'yi. Şuradan sonraki diyorum. Arkadaşlarınızdan %10 komisyon veriyor. İlk astınızın yatırdığı paranın %10'unu alın diyor. İkinci astınızın yatırdığı paranın %2'si arkadaşlar. Üçüncü de %1'ini alıyor olacaksınız. Biliyorum dedim. Şuradan yeniden şarj et bölümüne tıklıyorum. Burada bir adres veriyor. Adresi buradan kopyalıyoruz ve buraya gönderim yapıyoruz. 10 dolar attıktan 1 ila 3 dakika içerisinde hesabınıza ulaşacaktır diyor. Şarj işlemi tamamlandı diyoruz. Evet, bu şekilde hesabınızda direkt VIP açılmış oluyor arkadaşlar. Şuradan hemen gelelim. VIP 2'miz var. Buradan görevlerimizi yapacağız. Bakın 4 tane görevimiz var. Tamamlamak diyoruz. Son görevimize geldi. Şöyle tamamlıyorum. Hepsini tamamladım dostlarım. Bu arada etrafta araba sesleri vesaire, dışarıdayım, kusura bakmayın. Şimdi şurada geri çekilmek bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Buraya gelip 13.52 yazıyorum. Buraya TRC20 USDT adresimi yazacağım. Buradan da girişte yazdığımız şifre yazıp onaylamak diyoruz.
Şu anda paramızı çektim. Geldiği anda videoyu tekrardan başlatacağım dostlarım. Bir de şurada takım bölümü var arkadaşlar. Buraya girdiğinizde kopyala yaparak bu linkinizi yine Telegram, YouTube, WhatsApp gibi yerlerden arkadaşlarınıza ulaştırabilirsiniz. Bu şekilde de komisyon kazanıyor olacaksınız. Şimdi paramızı bekliyoruz. Evet dostlarım, cüzdanımıza gördüğünüz gibi şu anda geldi. 1 dolar kesinti yapıyor arkadaşlar. Bunun farkında olun. Denemek isteyen arkadaşlar da minimum VIP 1 olarak deneyebilir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Herkese iyi kazançlar.